Hepinize merhaba arkadaşlar, Minecraft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün kaldığımız yerden devam edeceksiniz. Edeceksiniz ne ya? Edeceğiz. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi önceki bölümde değişik şeyler yaşanmıştı. Ölmüştük falan, değişik şeyler olmuştu. Sonra biz bulmuştuk tekrardan, öyle şeyler olmuştu. Bugün bir eve başlamayı düşünüyorum. Bilmiyorum, ev yapacağız. Buraya ev yapmayı düşünüyorum. Şuraya değişik bir <laughs> yapı oluşturduk. İlk önce burayı bir temizleyelim. Ee, sonra abi sen orayı temizlemeye başla. Dur. Balta. Balta bende tahta balta var. Zaten bol benim taşım. Al abi. Buraya attım. Şimdi bizim bir şeyler yapmamız gerekiyor. Şöyle yukarı çıksak bir baksak. Evet, yukarıdan baktığımızda şöyle güzel bir alan var ama biraz daha burayı açmamız gerekecek. Düzleştirmemiz gerekecek. Şu seviyeyi ben şuralara bir şey döşeyim. Şöyle, şöyle bir düzleştirelim. Şöyle elimize topraklarımızı aldık. Burayı bir düzleştirelim. Böyle alanları kapatacağız. İyi bir düzlük oluşturacağız. Sonra evimizi yer altına gibi düşünüyorum. Böyle yere doğru kazacağız. Aa, benim toprağım yok. Toprakla kazacağım çünkü buraları bayağı bir düzleştirme şeyi var. Şöyle hemen buradan başlayalım kazmaya. Evet, e, gene kazmam bitti. Bu sefer devam edemeyeceğim çünkü kazmam kalmadı. Şu yerdeki toprakları, fazla toprakları toplayalım. Şuraları dolduralım. Bir de yemeğe ihtiyacımız var. Aa, dolduruyor. Bir de yemeğe ihtiyacımız olduğu için bir hayvan falan da bakmamız gerekiyor etraftan. Koşamıyoruz yani. Hemen şurada fırınım vardı benim üstümde. Hemen şuraya fırınları koyayım. Yanımda yemek yok galiba ama dört tane varmış. Koyalım. Sadece dört tane var. Ağacı da keselim hemen. Burada. Ben dikmiştim bunu önceki bölümde. Güzel. Evet. Bu sefer onu yapmayacağım. Tamam. Daha hızlı oldu. Güzel. Abi dur. dört birim olana kadar bu su. Burayı da kapatalım. Evet, bakır var burada. Ee, bakırı alalım dur. Şöyle yapabilirsek. Tamam. Şimdi tekrar açacağım burayı. İlk bakırımızı da almış olalım böylelikle. Şöyle bakır. Bakır. Güzel bakırlar belki sonra işimize yarayabilir. Şu anlık işimize yaramaz ama olsun. Alalım.
Neyse burada dursun da.
Burada sonsuz su var. Onu kapatmayacağız. <clears throat> En azından bir müddet kapatmayacağız. Dursun o. Yemek lazım bize acilen. Çünkü bayağı bir koşamıyoruz yani. İki tane var düştü. Koşmak için bir sürü mü?
Hı. Hı.
Aslında çit yapıp onları çoğaltsak mı? Çünkü yemek ihtiyacımız da çok olacak. Ne diyorsun? Abi o zaman onların etrafını şöyle dur. Geliyorum. Ama onun için saman lazım. Saman için çapa lazım. Çapa için şu anlık bir şey koruyacağım ben. Bir dakika.
Tavuk var, inek var. Hep bütün hayvanlardan var burada.
Oo çok güzel. Dur, gereksiz ne var? Gereksiz bir şey atmam lazım. Şu on beşlik toprağı at atacağım. Zaten sonra buluruz tekrar. Aa, bundan da var. Aldım. Bunun içinde şurada bir tane toprak varmış, onu atayım. Dünkü kötü mağara öldüğümüz. <laughs> Evet, şimdi bir azıcık yemeğimiz oldu. Şöyle hemen geleyim. Elimde olanları hemen şöyle bir koyayım. Buraya bunu koyayım. Şu anlık idare edecek kadar oldu sanki.
E, eve başlıyor.
Artık eve başlayalım aynen. Şimdi buradan aynen. Ama benim bir tane küreğe ihtiyacım var. Son demirimle bir tane kürek yapacağım. Tamam. Şuradan mı başlasak? Başladım buradan. Bir yer arayalım. iki, üç. Arkadaşlar beş kat indik böyle. Ee, şimdi altıncı katı şey yapıp şu biraz kara olan odun var ya, şu ladin. Ondan döşeyeceğiz şimdi kırıp kırıp altıncı şeye. Şöyle aynen böyle. Şöyle döşeyelim. Güzel. Kaçıncı kat? bir, iki, üç, dört, beş, altıncı kat böyle olacak.
Bir daha.
Tamam.
Şimdi bakalım oluyor mu? Bir dakika. Şuna bakmam lazım. Şöyle Allah. İşte bir dakika. Şöyle yapacağız. bir, iki, üç koyuyoruz. İşte bundan koyacağız. Sonra ineceğiz. Sağ tıklayınca oluyor. Evet, şimdi e, yanlarını yaptık evin. Şöyle yan taraflarını yaptık şöyle. Şimdi buranın şu taraflarını yapacağız. Onun için de bir tane taş gerekiyor. Dört tane bundan gerekiyor. Onu aldıktan sonra geliyoruz. Şöyle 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 yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir kayıt falan durduğu yer kalmamış, onu hallettik. Şimdi biraz şöyle şuraları tamamladık. Şimdi buraya abim cam kaplıyor. Yani bitmek üzere. Az bir şey kaldı. Öyle. Şimdi ne yapalım? Şöyle bakıyorum. Cam var burada.
Kapı.
Kapı. Kapıyı yapacağız. Böyle şöyle. Ben kapıyı yapıyorum.
Camlar değil mi?
Üç taneydi zaten. Kapıyı nereden koyayım abi? Buradan mı buradan mı? Şöyle. Tamam, kapıları da koyduk. Şimdi kum gerekiyor. Biraz kum kazacağız. Gidelim ama yemeğimiz yok. Mağara var orada. Dikkat et. <gasps> Eyvah. Aşağı çöktü bir an ya. Bunların da böyle bir sıkıntısı var. Bir yerden bir kazıyorsun aşağı çöküyor. Tamam. Böyle biraz kazalım. Bence yeterlidir bura. Çıkalım. Buraya koyalım. Ee, buradan alalım. Buraya koyalım. Buradan bunu alalım. Buraya koyalım. Ben koydum, biraz pişiyor abi. Ben de evin içine mi halletsem? Onun için biraz odun lazım biraz bize.
Güzel. Şimdi ağacımızı kestik. Camlar yeterli mi? Yeterlidir ya. Bir tane de biz alalım. İki tane cam var. Koyalım. O zaman biz şu camları tamamlayalım. Hemen geliyoruz. Evet, o zaman bizim yemeğe ihtiyacımız var arkadaşlar. O yüzden hayvan getirmemiz lazım. Hayvan için de şöyle tarım yapmamız gerekiyor getirmek için. Hemen şöyle çapamı yapıyorum ve evin içine yapacağız tabii ki de tarımı da. Bakın, daha ben evin içini yapmış olacağım. Şurada yaparak göstereyim. Şuraya yatakların yeri yapacağım. O yüzden kırıyorum onları. Şöyle. Aa, baltam bitti, tekrar aldım. Şimdi buraya birkaç birim gideceğiz. Yatmamız gerekiyor. Bir yatalım. Evet, şimdi odunları döşemeye devam edelim. Sabah oldu. Şimdi hemen şuraya yapalım. Tamamdır. Şimdilik burası oldu. Üstü de yapacağız. Ama gel abi, maden eylem bir demir bulmamız gerekiyor çünkü. Ben şurada bir mağara görmüştüm. Burada var mıdır? Bakır var, demir var. Abi buraya inmemiz gerek bizim.
Hı. Çok da derinleşme.
Yani öldü, tamam. Şimdi buraya inmemiz gerekiyor abi. Bir şey yapalım, merdiven yapalım. Başka bir şey var mı burada? Kapalı mı buranın etrafı? Yok, devamı var. Ama en azından şurayı bir kapatalım.
Demir bulduysan yeteri kadar dön.
Dur bekle. Şurayı da kapattık mı? Tamam, burada artık yaratık kolay kolay doğmaz. Ee, şimdi buradaki madenleri alalım abi.
En azından kova yapacak kadar demirimiz oldu. Telin bu demirleri. Hemen erisinler. Tamam olmuş. Aldım bunu. bir, iki, üç yaptık ve kova yaptık. Şimdi bunu aldım. Sonsuz suyumuzdan aldık. Şuraya koyduk ve etrafını çapaladık. Evet. Evet, şuradaki taşlar gözüküyor. Onu sonra hallederiz ama benim ha, üstümde varmış, güzel. Ekelim şimdi buraya. Şimdi üstünde kemik var mı? Var. Güzel. Or bunun altını kazacağım ben şimdi. Koydum bunu tekrardan buraya. Hemen bir şu büyüyor. Şunu aldım. Şimdi şunu ekiyorum ve abi bana koyun lazım.
Doğru.
Sen de çit yap, çitle şey yap. Orada bir yere yap ya. Önemli değil o kadar da. Aa, abi burada çok güzel bir biyom var. Şimdi bana inek ve koyun lazım. Tamam geliyorum abi. Gelin ya hepiniz. Ha, şöyle. Ve teker teker gelin. Teker teker arkadaşlar, evet. Sen git şöyle. Ha, gel. Heh, girdi biri, tamam. Diğeri de girdi. İkisi girdi, tamam. Hı, öbürü de giriyordu. Arkadan ittirme. Dostum. Ha.
Heh, hadi bir tane daha.
Gir.
Tamam.
Tamam. Güzel. Şimdi ineklerimiz burada güzel. Büyümüş mü? Büyümüş mü? Büyümemiş ya. Evet, gördüğünüz gibi böyle yaptık. Böyle olacak. Böyle böyle gidecek. Böyle odacıklar halinde bölüne bölüne gidecek. Tabii biraz şey yapabilirim. Böyle bu odayı büyütebilirim. Altına şu gözüken taşları oduna çevireceğim şunlardan. O sonraki iş. Hemen olsa da bunu alsam. Tamam ya, bu bölümlük bu kadar yeter bence. Şöyle yukarıdan da evi şey yapayım. Gördüğünüz gibi evimiz bu şekilde. Yataklarımız orada. Yani güzel bir ev yaptık. İçine odacıklar daha açacağız. İneklerimiz burada. Ee, eşyaları içeri taşırız biz. Ee, o zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.